Şimdi geldim. Yani dişi yumurtlamamış gibi duruyor bence. Çünkü ya bir köşede duruyordu ama erkek pek yuvanın altına durmuyor ama sanki yuvada belirli yerlerde yumurta varmış gibi görüyorum. Biraz daha izlemem lazım. Dişi boşalmamış ama daha dolu yani karnı dişinin. Ya da az yumurtlamış da olabilir. Şöyle bir dikey bakayım. Yok, yumurtlamış ya. Öyle görünüyor yani. Biraz daha izlemem lazım. Çünkü yumurtaları yuvada göremiyorum yani. Arkadaşlar çok dikkatli bakınca dişiyi aldım. Ama yani yumurtalar görüyor gibiyim. Çünkü erkek dişiyi tamamen istemiyor artık. Ama erkeğin daha yumurtaları alıp ağzına alıp havalandırdığını görmedim. Şimdi bakalım, belki beraber göreceğiz. Ama erkek yuvada yumurta varmış hareketleri yapıyor. Bence var. Dişinin de karnı boşalmıştı zaten. Çok gergin erkek.
Günaydın arkadaşlar. Sabah uyandım, şimdi geldim baktım. Yumurtaların olduğuna kesin kanaat getirdim. Yumurtaları gördüm. Belirli bir yere toplamış yumurtaları, bakın şu. Görüyor musunuz? Daha beyazlık var orada. Bir de şuradan bakınca aşağıya doğru bir çıkıntı var. Bir yokuş gibi bir şey var. Tümsek gibi bir şey. Yumurtaların bir kısmı orada. Oraya toplamış yani. Neyse, iyi oldu bakalım. Yarın sabah ya da yarın akşam mı artık çıkar. O zaman göreceğiz.